Şimdi nüfus, göç ve yerleşme konusunu özet bir şekilde işleyeceğiz. Ve bu üç konuda birbiriyle çok yakından ilgili konulardı. Üçünü bir arada işlemek bize konuya daha bütünsel bakmamızı sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın bir arazi görüyorsunuz. Engebeli bir arazi ve düz bir arazi burada görüyorsunuz. Engebeli ve yüksek bir arazi. Burada bir yerleşme olsun. Yani şöyle şu bölge arkadaşlar bir köy olsun. Bakın şöyle taradım ben burayı. Şurası bir köy olsun. Engebeli bir arazideki köy. Bakın bir alan çizdim ben. İşte bu alanın içerisindeki yaşayan insanların sayısına biz nüfus diyoruz ve belirli bir zamanda. Değil mi? Atıyorum işte iki bin, iki binli yıllarda bu bölgedeki, yani şu alandaki yaşayan insan sayısına biz nüfus diyoruz. Ve bu insanlar her bazı sebeplerden dolayı buradan başka bir yere gidiyor. Bakın aşağıya doğru gidiyorlar ve şu bölgeye yerleşiyorlar. Şu bölgeye şöyle yerleşmiş olsunlar bunlar. Şöyle oldukça geniş bir bölgeye yerleşmiş olsunlar. Bakın buradan buraya göç ettiler. Göç etmekle kal kalıyor mu yani? Tamam, insanlar buradan buraya aldılar bavullarını gittiler. Gittiler işte ayakta mı duracaklar orada? Ayakta durup durmayacaklar herhalde. Ne yapacaklar? Oturacaklar. Ee, tabii öyle bir oturma değil. Bu ne olacak? Oraya ev kuracaklar. Oraya yerleşecekler. İşte bu da yerleşme coğrafyası oluyor. Bak nüfus vardı. Nüfus dedik. Göç ettiler. Göç dedik. Ve buraya gelip buraya yerleştiler. Yerleşme coğrafyası olmuş oldu. İşte bu üç konu birbiriyle böyle alakalı olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar nüfus yoğunluğuna bakalım. Bu üç konuyu birbiriyle bağlantısını söyledikten sonra sırayla şimdi gideceğiz. Hızlı bir şekilde gideceğiz. Nüfus yoğunluğuna baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada atıyorum ee, ne kadar olsun? yüz bin yüz bin kişi var diyelim bu bölgede. yüz bin kişi vardı. Bu yüz bin kişinin yarısı gitsin, elli bin kişi kalsın burada. elli bin kişi kaldı ve buraya da yarısı geldiğine göre elli bin kişi de burada var. Evet. elli bin kişi de buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Nüfus miktarları aynı mı? Aynı. Peki nüfus yoğunlukları aynı mı? Aynı değil. Bu alan daha geniş bir alan olduğu için burada arkadaşlar nüfus yoğunluğu daha az olacaktır. Burada nüfus yoğunluğu daha fazla olacaktır. Şöyle yapalım hatta. Şöyle bir tane yuvarlağımız bin kişiyi göstersin. Bunun içine elli tane böyle yuvarlak koyduğumu düşün. elli bin ya. Her bir yuvarlak bin kişi. elli bin kişiyi buraya böyle koyduğumuzu düşünün. Bir de elli bin kişiyi buraya koyduğumuzu düşünün. Şöyle elli tane yuvarlak düşünün arkadaşlar. Bu bölgeye koydum. E, bunları niye yakın koydum birbirine? Bunları niye birbirine uzak koydum? Oraya birazdan geleceğiz. Çünkü burada bir tane konu var zaten. Evet. Nüfus yoğunluğu burada daha fazladır. Burada nüfus yoğunluğu daha seyrektir. Birbirine yakın oldukları için nüfus yoğun gibi gözüküyor ama bakın boş arazi oldukça fazladır arkadaşlar. Nüfus yoğunluğu alan ve kişinin birbirine oranlanmasıyla ortaya çıkmış oluyor. Yani tanım olarak kilometre kareye düşen insan sayısı olarak düşüyor. Derslerimizde otobüs örneği falan vermiştik. Aklınıza gelecektir. Şimdi arkadaşlar nüfusla ilgili başka ne var? Nüfus miktarına baktık. Nüfus yoğunluğuna baktık. Nüfus artışı var. Nüfus artışı değil mi?
Peki yani nüfusun artışını ne etkiliyor? Bir kere nüfusun artışını etkileyen doğal faktörler var. Yani bizim doğal nüfus artışı dediğimiz bir artış var. Doğumlar ve ölümler. Yani bu bölgede doğum oranı çok fazlaysa ne olacaktır? Nüfus, doğal nüfus artışı fazla olacaktır. Ölümler ve doğumlar birbirine kattığımız zaman çıkan doğal nüfus artışı oluyor. Evet, burada da bakın doğumlar oluyor, ölümler oluyor ve doğal nüfus artışı oluyor. Ama aynı zamanda buraya bakın göç geliyor. Buradan göç geliyor. Göç geldiği için doğum ve ölümlerin dışında bir hareket var, değil mi? Göç var. Ayrıyetten kişiler geliyor buraya. O zaman da gerçek nüfus ortaya çıkmış oluyor. Tamam mı? Gerçek nüfus da böyle şekilde bulunmuş oluyor. Arkadaşlar nüfus yoluna baktık. E, nüfus artış. Peki nüfus artışını ne etkiliyor? İşte doğumlar, ölümler dedik ya. Ee, başka neler etkiliyor arkadaşlar nüfus artışını? Savaşlar falan etkilemez mi? Tabii ki bunlar da etkiler, değil mi? Savaş olan yerde nüfus artmayacaktır. Hani azalma eğilimine doğru gidecektir mesela, değil mi? Ölümler çok fazla oluyor. Ee, nüfusun dengesi değişecektir. Yani genç nüfus, hani savaşa giden erkek nüfus azalacaktır mesela. Hani e, niye? Ölümler meydana geldiği için e, o yaş bölümünde bir azalma meydana geliyor. E, bunlar da nüfusun artışını etkileyen faktörler, kuraklık, işte hastalıklar, salgın hastalıklar falan filan gibi birçok faktör var. Aslında bazı faktörler şeye de benziyor. Göçün faktörlere de benziyor. Onlara da birazdan değineceğiz arkadaşlar. Nüfusla ilgili başka dememiz gereken bir şey var mı? Nüfusun miktarını söyledik. E, nüfus, bir de arkadaşlar nüfus grafikleri var. Nüfus artış, şöyle söyleyeyim. Anlatmıştım, hemen kısa bir şekilde söylüyorum. İki tane grafik çizdim. Bu nüfusun miktarını söylesin. Bu da yüzdesini, artış oranını söylesin. Atıyorum nüfus işte, e, işte beş milyondu, on milyondu, yirmi milyon oldu. otuz milyon oldu, kırk milyon oldu nüfus. Tamam, öyle düşünün. Bir de nüfus artış oranı var. İşte nüfus e, atıyorum yüzde on artmıştı veya binde on. Sonra yüzde beş arttı. Sonra yüzde iki arttı. Sonra yüzde on arttı tekrar. Yüzde yirmi arttı. Bak artışta bir azalma meydana, yani artış oranında bir azalma meydana geldi ama nüfus yine de artıyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, miktarla artış oranı, yani şöyle yüzde veya binde görürseniz hemen buraya dikkat edin. Bunlar birbiriyle karıştırılabiliyor. Detaylı bir şekilde dersimde buna yer vermiştim. Şimdi arkadaşlar gelelim göçlere. Göç. Bakın göç veren yer ve göç alan yer. Aslında kabataslak özellikleri ortada. Dağlık engebeli bir yerden düz bir yere gitmişlerdi. <clears throat> Evet, göç hareketi. Burası göç veren yer, göç alan yer. Göç alan yerin özellikleri vardır. Göç veren yerlerin özellikleri vardır arkadaşlar. Şimdi ne olacak peki? Ee, bunlar hani itici faktör ve çekici faktörler vardır ya. Göç alan yerdekilere çekici faktörler diyoruz biz, değil mi? Şöyle çekici faktörler diyelim arkadaşlar. Burada ise itici faktörler vardır.
Peki nedir bu itici faktörler? Mesela buranın dağlık ve engebeli olması itici bir faktördür. Yükseltiden dolayı soğuk olması itici bir faktör olabilir. Salgın hastalıkları itici bir faktör olabilir. Veya arkadaşlar ulaşım sıkıntısı, yani burada çok fazla yol yokken burada daha fazla yol olabilir, değil mi? Düz bir yer. Yol yapmak sıkıntıdır. Buraya hizmetleri getirmek sıkıntıdır. Yaşam şartları, yani ne bileyim tarımla uğraşıyorlardır mesela. Sadece tarımla uğraşıyorlardır. İşte bunlar itici faktörlerdir. Veya işte nüfus çoğaldıkça tarım arazilerinin bölünmesi, yani kardeşler arasında tarım arazilerinin bölünmesiyle küçük bir arazi kalıyor sana ve sen oradan doğru düzgün bir kar elde edemiyorsun. Çok fazla tarım yapamıyorsun. Bunun gibi faktörler itici faktörler olmuş oluyor. Çekici faktörlere bak. Evet, buraya insanlar geldi, göç etti. Peki niçin geldi? Ulaşım güzel, hastane, eğitim olanakları iyi, ee, yaşam standardı yüksek, eğlence, kültür, aktivite, faaliyet ortamları e, oldukça fazla. E, ondan sonra arkadaşlar e, iş olanakları geniş, birden fazla ekonomik faaliyet var. Tarımda var, sanayide var, hizmet sektörleri de var. Birçok e, ekonomik faaliyet alanı da burada var. İş olanakları iyi. E, dolayısıyla arkadaşlar ne oluyor? Çekici faktörlerden dolayı da buraya nüfus gelmiş oluyor arkadaşlar. Bunlar nüfusun, şey, e, göçün sebepleri e, olmuş oluyor. Peki sonuçlarına gelelim. Buraya göç aldı. Burada ne meydana gelir? Ve burada göç verdi. Burada ne meydana gelir? Önce buradan başlayalım. Burası göç verdi. Burada ne olur? Bir kere buranın nüfusu azalır, değil mi? Nüfusu azalacaktır buranın. Ondan sonra arkadaşlar şöyle düşünün. Bu köyde, şu köyde eskiden iki tane bakkal vardı. Bu köy göç ede ede nüfusu iyice azaldı. Bakkalın biri kapandı. Ondan sonra iyice azaldı. Daha da azaldı nüfusu. Öbür bakkal artık kime satacak? Bir şey satacak bir şey bulamıyor. İnsan kalmadı. Bakkalı kapatıyor, değil mi? Bak bu da bir sonuç olmuş oluyor. Yani orada artık hani küçük çaplı iş alanları varsa bile onlar da kapanmaya başlamış oluyor. Ee, daha da ıssızlaşmaya başlıyor. Okul varsa mesela, e, okul artık düşünün kocaman bir okul vardı. Orası göç vere vere insan kalmadı orada. on tane öğrenci var. Sırf on tane öğrenci için orada eğitim olur mu? Olmaz. Ne yapacaktır? Bu köyle şu köyü birleştirdiği bir alanda bir tane okul vardı. Taşımalı eğitim yapacaktır. Oraya gidecektir hepsi mesela. Bunun gibi şeyler ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Peki göç veren yer, şey, göç alan yerde ne sonuçlar çıkacak? Eğer aşırı şekilde göç alıyorsa, çok fazla göç alıyorsa çarpık kentleşme ortaya çıkacaktır. Gecekondulaşma ortaya çıkacaktır. E, ulaşım sıkıntısı ortaya çıkacaktır. İşsizlik ortaya çıkabilir. Kültür çatışmaları ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bu göç alan yerde altyapı sorunları yine ortaya çıkabiliyor bu göç alan yerlerde. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik yerleşme coğrafyasına. Evet, bak buraya insanlar yerleşmişti. Evlerini kurdular.
Burada da yine belli bir yerleşme var. Peki burada niye böyle evler dağınık dağınıkken burada birlikte? İşte yerleşme dokuları diye dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Burada dağlık engebeli arazi olduğu için e, evler dağınık dağınık. Aynı zamanda su sıkıntısı olmadığı için her yerden su çıkıyor. Dağın her tarafından sular çıkıyor. E, yani sulak bir bölge, Karadeniz bölgesi gibi düşünün. Ve dağınık yerleşme var. Ama burada öyle her yerden su çıkmıyor. Or bir tane su şebekesi gelmiştir. Buradan su şebekesi böyle geçmiştir. Herkes bunun etrafına toplanmıştır. Tamam. Veya diyelim ki daha da gelişmemiş bir yer olsun. Yeraltı suyundan ne yapmıştır? Bir kuyu açmıştır. Hepsi oradan faydalanıyordur mesela. Bunun gibi arkadaşlar. O yüzden herkes bir yakın bir şekilde yerleşmiştir. Bu da to-, e, toplu yerleşme oluyor. Bakın dağınık yerleşme. Burası da toplu yerleşme olarak ortaya çıkmış oluyor. Arkadaşlar konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz bu bir özet dersti. Burada bizim anlamamız gereken şey bu üç konuya birlikte bakalım. Bu özet dersin sonuna geldik. Hoşça kalın.